gazete, dergi ve ajan sahiplerine verildiği tespit edilebilen paraların tutarı 723.809 liradır. Bunun 147.500 lirasını Büyük Doğu Dergi ve Gazetesi sahibi Necip Fazıl Kısa Kürek almıştır. Dur bakalım. Şimdi bu Necip Fazıl Kısa böyle 147.500 lira. Fazla ediyorum Bu zannediyorum Bey, Ben de uzun bir müddet içine yayılmış olan bir şey olacak bir tehdiye olacak. Müsteşar daha iyi bilecek bizzat tehdiyi yapan kendisinden sonra. Sonra Necip Fazıl'ın Necip Fazıl'ın da yazılarının umumi istikameti umumi istikameti memleket yararına mı ya? Yararına olmuş Sade buyurursanız reis efendim. Onun e, yazılarının memleket yararından ayrıldığını gördüğümüz zaman münasebeti kestik uzun zaman münasebeti kesiyoruz tekrar geliyor düzelteceğim doğru gideceğim diyor <laughs> Bu şekilde.